Bakın Marmaris'e, hepiniz Marmaris'e iniyorsunuz. Marmaris'te akrabalarınız var. Lütfen sorun onlara. Belediyenin kapısından içeriye girebilmişler mi? Görebilmişler mi? Bunlar yerlerini hazmedemezler. Çünkü bunlar geldikleri yerde öyle bir makamdan gelmediler ki insan o koltuğa oturdu mu onu hazmetmesi lazım. Hazmetmesi için de doygun olması lazım. Hem gönlünde hem midesinde. Artık siz karar verin, mideleri dolu mu boş mu? Evet, ben midesi boştan korkmam. Ama gözü aç olandan çok korkarım. Çünkü o hiçbir şekilde doymaz. Biz bütün köylerimizi Marmaris gibi düşüneceğiz. Marmaris gibi buralarda Kemeraltı Mahallesi'ne ne yapıyorsak, Tepe Mahallesi'ne ne yapılıyorsa buralara da aynısı yapılacak. Fakat şunu kesinlikle söyleyeyim ki yetişemediğimiz yerlerde de biz gideceğiz. Ankara'nın kapısında, siz değil ben, Ankara'nın kapısında o ilgili makama oturup burası için ne gerekiyorsa bunu da alacağız. Çünkü ben iyi biliyorum ki Marmaris Belediyesi'nin bütçesi vesairesi bütün bu işleri yapmaya yetmez. Bak onu iyi bilin hepiniz de. Hani yaparız, ederiz. İşte Marmaris'te gördük. Marmaris'i idare edemiyorlar. Bunlar küçük dağları kendi başlarına yaratmışlar. Öyle burada oturuyor ama kendi rantlarına bakıyorlar hepsi de. Onun için bunda da çok dikkatli olalım. Artık ben bugüne kadar bu konulara hiç değinmedim. Ama artık zamanı geldi. Millet Marmaris Belediyesi'ne gelenlerin 10 yıldır hangi rantların peşinde koştuğunu gördü. Her tarafta bir yapı şirketinin adını görüyorsunuz. Onun dışında 3 tane daha şirket var. Başka isimlerde. Aynı adamların. Onu da söyleyeyim. Onu gizliyorlar. Onları asmıyorlar. Dikkat edin. Yaptıkları inşaatların önünde tabelaları yok. Dikkat çekmesin diye. Tabelaları içerilere koyuyorlar. Bu ileride bütün köylerin de başına gelecektir. Bunu da unutmayın. Koca arsalarınızı size iki dükkan bir şey verelim, daire verelim deyip elinizden almaya gideceklerdir. Marmaris'te bunu yaptılar, yapmaya da devam ediyorlar. Benden söylemesi. Gerisine siz karar verin.